İkincisi o kadar e, çok şey söylendi ki mesela Fenerbahçe'nin sezon başındaki en büyük ağırlığı neydi? Gökhan ve Caner'di. Ya onların getirdiği toplarla iki bekinle hücum ediyordun ki e, çok da yanlış bir pozisyon değil bu. Yani yeni bir takım, tabii yeni bir
Birkaç hafta sonra herkes çözdü ama da.
Antep'in maliyeti on beş, Fenerbahçe'nin maliyeti otuz beş euro.
yeni bir takım kurmuşsun. Onu, onu getiriyorsun.
Birinin on beş euro, birinin otuz beş euro. Ya alınan futbolculara fazla para verdiniz, kazık yediniz ya da doğru isimleri almadınız. Ya da Gaziantep doğru işler yaptı. Bak ya hiç öyle fazla uzatmadan. Ya Antep çok doğru işler yaptı. Verdiği paranın hakkını verdi ki bugün sahaya bakıyorum. Herifler çatır çatır top oynuyorlar abi. Yere sağlam basıyorlar bir defa. Hep ayakta kaldılar. E biri on beş, biri otuz beş.
Sistemi belli hocam. Bu takımın hiç değişmiyor ki. Her takıma göre aynı oynuyorlar. Hiç değişmiyor.
Hocam
Evet.
Fener'e, Galatasaray, Trabzon.
Pelkas konuşma zamanı değil, daha fazla çalışma zamanı, daha fazla savaşma zamanı demiş.
Evet. Demek az çalışıyorlar.
Taraftarlar çok mutsuz demiş. Bunlar hani e, malumumuz hepimizin ama
Abi Fener taraftarı deliriyor dışarıda ya.
Tabii canım.
Deliriyor abi adamlar. Haklılar abi.
artık bir yol bulmalıyız. Bu takımın içinde bulunduğu durum iyi değil. Ha bir dakika. Artık bir yol... Geçen hafta da Caner bir takım şeyler söyledi hocam. Unutmayalım Malatya yenilgisinden. Artık bir yol bulmalıyız.
Abi bu yolu kim bulacak ya?
Bu takımın içinde bulunduğu durum iyi değil.
Erol Bulut bu yolu bulamadı.
Nasıl olacak bilmiyorum ama çözüm bulmalıyız demiş.
Erol Bulut bu işi bulamadı yolu. Çok ne söylüyor futbolcu. Er, daha fazla söyleyemez. Erol Bulut bu işi kaldıramadı diyor. Bu işin başında da Emre var. Kimse Emre'yi kenara koyamaz. Pardon. Başta da Ali Koç var.
Hocam ligde son altı maçta dört yenilgi var.
Kusura bakmayın. Üçlü üçlü. Ali Koç.
Son altı maçta
Ben başkana bakarım.
Ama
dört yenilgi.
Evet.
başkanlık hocam bence bir durum yok. Çünkü başkan bütün istenilenlerin hepsini aldı.
Hocam bak.
Yani burada ilk sırada
Başkan yaptıysa diyecek ki Erol, Emre, pardon abi. Pardon.
Hayır zaten zaten
Pardon.
burada
ee, başkanın söyledi, Ali Koç'un söyledi direkt dedi ki üç sac ayağımız var dedi. Volkan Ballı, Emre Belözoğlu, Erol Bulut dedi.
Bu arada Volkan Ballı'ya geçmiş olsun diyelim.
Yani aynen.
geçmiş olsun.
Ee, yani Covid testi pozitif çıktığını açıkladı.
Ne olmuş? Öyle.
Tabii semptom yoktu ben en son duyduğumda.
Volkan, Volkan Ballı'ya ben bir şey diyemem abi.
İnşallah on, öyle devam eder.
Volkan Ballı böyle. Kulüp başkanı Emre Bulut.
Şeyde
Erol.
Hayırlı işler. Siz bu işi unut da olabilir.
iki bin on üç iki bin on dörtte Gürcan, Fenerbahçe'nin son şampiyonluk senesi iki bin on üç iki bin on dört.
şeyi
Ee, on üçüncü haftada itibariyle otuz iki puanı varmış Fenerbahçe'nin. on galibiyet, iki beraberlik, bir yenilgi.
Bir, nasıl bir oyunu vardı bir de? He?
Yani hani şampiyonluk pota şeyindeki takımın
Ersun Yanal zamanı tabii ya
Hocam büyük takım nasıl oynuyor?
verisi o.
son on dakikaya giriyordun, iki sıfır Fenerbahçe geride. Fenerbahçeli taraftarlar ne diyordur o zaman?
Çeviririz.
Çevirir diyordu. İşte Santrafor Webo ile Emenike sağda Kayt, solda Musa Sow'un işte değil mi o, o düzende dört üç üçün çok doğru oynandığı, işte Gökhan'la Caner'in pik yaptığı değil mi Gürcan?
Öyle gidiyordu zaten maçlar. Pelkas devam ediyor. Benim nerede oynamam gerektiğini hocamız belirler. İptal edilen golümüz kesinlikle offside değildi. Thiam'ın pozisyonunda bence penaltı vardı. Var varken bu hataları nasıl yapılıyor anlamış değilim demiş. Gürcan da onu dedi ya.
Ee, offside pozisyonu için mi?
Ben e, Özgür'le konuştum, ayırdım pozisyon dedi. İşte mavi çizgi çekiyorlar ya.
Ya o çizgileri evet. Zaten nereden çektikleri onu Erman Hocam başından beri söylüyor.
Hayır yani ikisinde aya aya ikisinde ayağı aynı hizada.
Geçen sene yan çekiyor isteğe göre.
Mesela o kir, kırmızı çizgi çizmişler, kırmızı çizgi neyse e, bakacağız burada. Offside e, varsa bile çok az. Bence üst üste gelmeliydi çizgiler.
Thiam'ın pozisyonu dediği o sizin şeyde söylediğiniz hocam.
Kambura yattı pozisyon.
Kambura yatma işi. Bir sonraki Gustavo pozisyonu.
Kamret aynı.
Mesela e, o
Aynı şekilde
Ama hocam oraya da bir şey
Cüne
Gustavo ile Cinabocci'nin arasında, Cinabocci arasında.
söyledi. Bakacağız. Evet.
ona faul verdi, ötekine vermedi. Şu aynı, aynı ikisine benzer
Tabii vermiyor.
Aynı pozisyon değil ikisi de.
pozisyonda.
Aynı pozisyon değil ikisi de.
Diyeceğini biliyordum Erman abinin.
Baktım aynı pozisyon değiller.
Evet.
Ama burada konuştuğumuz zaman havada su dövüyoruz. İki görüntüyü gelse ekranı ikiye bölsem aynı olmadan aratırım. Ama siz istediğiniz kadar arada. Aynı değil iki pozisyon.
Şey şimdi ama iş, tabe, iş tabela oyununa dönünce birdenbire yani üst üste kötü sonuçlar gelip e, tabela oyununa dönünce pozisyonlar da birden önemli,
İkisinin arasında büyük fark var. İşte Ender'e söyledim.
altıda dört yenilgi yani kolay
tartışılır. Tabii yani e, o,
Ya
kaldırılacak bir durum değil.
o, o hale geliyor.
ben çok kısa bir şey, bu Pelkas diyor yeni bir yol bulmalıyız. Hani Hannibal'ın meşhur bir sözü var ya, ya yeni bir yol bulacağız veya yeni bir yol yapacağız.
Evet. Evet.
İşte bunu da yapacak yeni bir yol.
Fener bundan sonra kimlerle
Hoca.
İşte Erol Hoca'dır.
oynayacak?
Erol Hoca.
Erol Hoca'dır.
Ee, sevgili Hüseyin, Fenerbahçe'nin kalan ilk beş
Haftaya Başakşehir.
Başakşehir.
maçını sonra ya haftaya değil.
Ça- Çarşamba Başakşehir.
Hafta içi çarşamba günü Başakşehir maçı.
Yani bir sonraki maçı Başakşehir'le sonra bay.
Pelkas da cezalı.
Hafta sonu bay.
Hafta sonu bak.
Pelkas bu arada cezalı Başakşehir maçında.
Pelkas yok.
Şey e, ama size şey size şey söyleyeyim.
Ya bir anda bu kadar Gürcan oyuncuların düşüşünü bekliyor muydun? Bu kadar bu kadar performans düşüklüğü bir buçuk ayda.
E, Re, Re, Rea hocam pa, pa, pazartesi salı nasıl Abdullah Hoca yaptı, üç oyuncuyu gönderdi.
Ha, bekliyor musun sen öyle bir şey?
iki üç oyuncu da şey çıkabilir.
Yani operasyon.
Bir, bir operasyon çıkabilir.
Hmm.
Yani mesela bugün e, Sosa'nın oyuna girmemesi, ısınırken seyrettiniz mi Sosa'yı ısınırken?
Evet.
Yani hı?
Ama sakatlığı yok muydu Sosa'nın? Sakatlığı vardı. Sosa'nın bir sakatlığı vardı gelirken. Hani hatta getirilmeyecek falan diye söyleniyordu ama
Yok. Bence sakatlığı yoktu. Mesela ben şunu duydum. Ee, Sosa ile konuşuluyor. İşte üç günde bir maç serisi başlıyor. Sen, seni bazı maçlarda dinlendireceğiz, bazı maçlarda oynatacağız falan. Ee, şey yapma diyor. Yok diyor, ben de kendimden memnun değilim diyor. Ben de olsam beni oynatmam gibi bir laf ediyor. Ee, şeye. Ama sahadaki vücut diline ya da yedek kaldığı zaman e, kulübedeki oturuşuna baktığın zaman haksızlığa uğramış, kıymeti bilinmeyen dünyanın en mutsuz adamı gibi.
çok profesyonel bir oyuncu.
Yani bize bize gelen haberle ki e,
Çalıştım kendisine.
Yanıltıldığımı düşünmüyorum yani. Haber kaynağıma güveniyorum. Ama Sosa'nın sahadaki vücut dili aynı değil. Yani bu noktada böyle bir maça çıkarken mesela şey
E geçen hafta konuştuk da onu. Yedeklerin surat ifadesi onu gösteriyor.
tabii
Evet. Geçen hafta.
Hocam, ca, hocam, ca,
hayır, hayır mesela onu du- onu duydum, aradım hocam. Nedir bu hikaye diye. Bu cevabı verdiler bana.
Doğru. E doğru.
Yani
Yani doğru söylemiş çünkü gözüküyor.
he.
Geçen hafta size söyledim ben yedekleri. Sosa filan. Farklı bakıyorlar maça. Farklı diyorlar.
Yani yani orada orada bir sıkıntı var mı diye öğrenmek için aradım.
Bozukluk var, sakatlık var. Zaten topçular da aynı şey söylüyor.
Dediler ki Sosa'nın ifadesi bu dediler.
Doğru. Evet.
Şimdi örtüşmüyor ikisi birbiriyle. Şey, e, şeyi değerlendirdiğinizde e, takımın genelini mesela bugün böyle bir maça Caner'le Gökhan'la başlarsın normalde.
Hem de böyle bir rakibi.
Çünkü biz e, bu masada konuştuk. Erman abi de söyledi. Ya hep Caner oynuyor. Novak deve dişi gibi adam. Bu kadar yedek kalırsa sıkıntı olur diye. Hadi Sangare'nin sakatlığı vardı. Hem e, kupa maçında oynattı Novak. Hem, hem üstüne bu, bu karşılaşmada oynattı. Şimdi acaba Başakşehir'i mi düşünüp yani üç gün sonrasını düşünüp bu oyuncuları mı dinlendiriyor dersen kardeşim maçı kaybettiğin zaman Başakşehir'in de bir anlamı kalmıyor ki zaten.
Aynen öyle.
Yani risk edeceğin maç Başakşehir esasında. Ee, bu, bu karşılaşmayı kazanman lazım. Yani orada da e, farklı şeyler duyabiliriz. Öğreniriz yani.
Şumika diyor ki hak ettiğimiz bir galibiyeti sahada yürekleriyle oynayan oyuncularım vardı.
Ararız öğreniriz.
Agresiftik. Bizi agresifliğe iten şehrimizdeki patlama ve antrenörlerimizden birinin eşinden aldığı haber oldu diyor. Ee, hakikaten üzücü şeyler yaşandı. Ee, orada da ölenlere de rahmet dileyelim. Bir özel hastanede oksijen tüpü
Allah rahmet eylesin.
Ya
e, patlıyor. Gerçekten çok acı bir olay.
Allah rahmet eylesin.
Ee, bir yine antrenörlerden birinin eşinde de orada da e, bir şey var yine değil mi? Ee, Fenerbahçe'nin Caner'le başlayacağını düşünmüştük. Ortalara tedbir aldık ama onunla başlamadılar. Oyuncularım sahada istediklerimi yaptı diyor. Ortalara tedbir aldık diyor ama Caner'le başlamadılar.
şu, şu, bu arada Duygun, Duygun Başkan'a da geçmiş
Çünkü bu oyunda, bu oyun,
Duygun
olsun diyelim.
bu ya
Onun da durumu iyiydi.
Başkan'a da geçmiş olsun diyelim yoğun bakımda sevgili hocam.
şimdi bu oyun, yani bu oyun Caner'e daha uygundu. Mesela hafta içi Başakşehir'le oynuyorsan dörtlü savunmayla oynuyor Başakşehir. Nova oynatabilirsin. Üçlü bir savunmayla oynuyorsa rakip, beşli hatta.
Evet.
beş üç iki oynuyorsa, bu kadar yerleşiyorsa bu oyuncuların mesafesini aşacaksın. Savunmayı yerleştirdim böyle beş kişi.
Az önce konuştuğumuz şey.
Az önce aşacaksın ve kenardan ortayla gelmen gerekir.
Cepheden
Bunu kana, bunu sana kim yapar? Sağda Gökhan, solda da Caner yapar.
ideali o.
Novak'la, Nazım'la oyna Başakşehir'e karşı.
Çok doğru hocam. Evet.
Yani e, Erol Hoca'nın plansızlığı derken bunlar her maça ayrı oyuncu profilleriyle rakibe göre ayrı oyunlar oynaması gerekir.
Hocam, hocam orada plansızlıktan ziyade başka şeyler olabilir.
Diyor ki Volkan Demirel'le konuşmuş Şumudika. Baklava hediyeler verdim diyor.
Yani mantık onu gerektiriyor çünkü.
Vaslui maçını hatırlayamadım ya. Vaslui maçını Ha yo tamam, Fenerbahçe Vaslı ile oynamıştı.
Evet.
Doğru, o zaman Şumidika hocaydı.
Baş, baş.
Ya arkadaşlar, Fenerbahçe takımı şu ana kadar on dokuz tane gol yemiş. Neden bahsediyorsunuz ya?
Hocam şöyle söyleyeyim sana.
Fenerbahçe takımı on dokuz tane gol yemiş abi. Neden bahsediyorsunuz ya?
Ee, Ankara Gücü'nün de
Ne
Hocam hocam
on dokuz gol yemiş.
anlatıyorsunuz bana abi?
zaten üç
Bir de iyi stoperler aldı dedik biz.
on dokuz tane gol yiyorsun abi. Takım yiyor bunu. Bir dakika pardon.
abi üç maçta on gol yediler zaten.
Stoper mutoper işi değil bu iş Yıldız. Öyle stoperlere falan yıkmayın hemen. Bunu takım yiyor abi. Kaleci de değil.
E tabii canım takım yiyor.
Demek ki sen defansı en uzak yerden yapamıyorsun. Yapamıyorsun abi. on dokuz gol.
En çok gol yiyen takım beş takım.
Öyle stoperler kötü, sağ bek kötü falan olmadı abi.
Arkada. Burada da var mı? Var.
Bir de düşün. Senin ilk kalecin neler çıkardı kaç maçta. Bir de onu düşünün. Onun için takım olarak sakatsınız. Takım olarak bir şeyi yapamıyorsun.
Hocam.
Erol Bulut. Takımına defans yaptıramıyorsun. on dokuz gol hesabını vereceksin abi bana.